Hepinize merhaba arkadaşlar, Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Windows 11 Developer yani geliştirici sürümüne gelen özellikleri inceliyor olacağız. Hemen şuradan başlata ne yazmak istiyorum? WinWare yazıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda karşınızda. Burada Windows 11'imizin sürüm developer olduğunu ve 22518 sürümünde olduğunu da görüyoruz. Erişebilirlik, accessibility, ona bakalım. Burada bir speech özelliği geldi. Bakalım olacak mı? Aç diyelim. Evet, işte mikrofonu bize kurdurmak için bir ufak bir şey yükletmek istiyor. Download diyelim. Bakalım sesle komut verebilecek miyiz artık? Ama şu an İngilizce tabii destekli. Setup a voice access kuruluyor diyor. Kur abi bakalım. Bakın şurada da voice access is currently available in English only United States diyor. Gördüğünüz gibi yani şu an geliştirme aşamasında olduğu için çoğu özellik bu widget gibi maalesef sadece United States ve onun İngilizcesiyle geçerli şu anda. Programımız yüklendi. Microsoft Just Go Installed, işte yeni yüklendi diyor. Set up your mic and voice access diyor. Bakalım bizim mikrofonlarımız tabii ki de bu. Tamam. Ses özelliklerinde bunlar var. Gerek yok diyebilirim. Standarttır zaten. Yeni mikrofon ekle özelliği var. Yeni mikrofon eklersen de buradan seçebiliyorsun. Biz devam edelim. Welcome to Voice Access diyor. Evet. Open Edge mi diyeceğiz yoksa Edge mi diyeceğiz? Bir şeyler diyeceğiz bakalım. Ne diyeceğiz? Onu hep birlikte göreceğiz. Start Quit diyor. Nasıl yapıldığını gösteriyor. Evet. Bu bizim hani arkadaş hayvanımız. Onun boyutunu ya da cat de yapabiliyoruz. <laughs> Ha, kediye bak. Kedi de ilginçmiş ya. Kedi niye böyle Garfield gibi? Bak dog güzel yani adam. Fit. Kedi çok salmış kendini ya. Ne yapalım? Ne yapalım? Karar veremedim şu anda. Çok güzel ikisi de. <laughs> Gel oğlum. Gel. Hadi cat olsun ya. Çok şey baktı. Try saying click the floor the name of the control click dog. İsim verebiliyoruz mu? Gölge olsun abi. Boyutu zaten şişmansın. <laughs> Yani yemişsin yani, ne diyeyim şimdi. Yemişsin, aşağı doğru bak, armut gibi olmuşsun ya. <laughs> Yeşil mi yapalım seni? Ne yapalım sen? Nesin sen ya? Maviş. Picture border. Daha neler? Tamam, bu bizim hayvan arkadaşımız. Gözükecek mi yani bu burada? Ne olacak bilmiyorum ki. Bakalım, devam edelim. Control the mouse pointer. Try saying the show grid here. Aa, ev. Bir şeyler koyabiliyoruz. Bisiklet. Ah tamam işte spor yapman için bisiklet. Bir de çanta, okula gidersin kediye. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu alamıyoruz mu geri? Geri. Neyse, hepsini koyduk artık neyse. Hi. İngilizce'de de iyi yok ya. I'la yazılıyor. Hi. Teknohat desin. Nokta yok ya, neyse. Teknohat. How are you desin. Bir şeyler desin işte, ne diyeyim. Soru işareti de yok. Neyse. Bu noktalar konmuyor demekse. Her animal talk.
Hi Teknohat, how are you? Tamam bak konuşuyor bizle. Güzel. Tekrar. Şimdi oldu. Soru işareti koyamıyoruz. Neyse. Tamam. Pisicik maviş konuşuyor bizle. O tebrikler. Hadi bakalım ne yapacaksın diyor. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Friendly animal. Hayvan arkadaşımız. Evet. Komutlar burada. Turn off microphone, turn off access and open close falan filan var. Etke, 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 Edge diyeceğiz artık, ne yapalım. Microsoft Edge. Yani şu bir köşede dursa olmaz mı yani ya? Uyku modundaymış. Buradan bakardık bir şeyler, neyse. Listening. Onda beni dinliyor. Oo, from the White in New York mu? Sakin ol. Sakin ol. Hem şuraya bir masa üstüne gelelim. Stop. Open Edge. İşe yarıyor, tamam, sakin ol. Bunu nasıl kapat? İlla basarak mı kapatacağız? Sakin. Uyku modu. Say voice wake up. Ha, bak wake up diyecek. Voice access. Wake up. Ha, uyandı. Voice access sleep. İngilizcenizi de geliştirir. Ben söyleyeyim size, bu İngilizceyi de geliştirir yani. Bunda oynamalık. Güzel. Kapatalım. Ya şimdi direkt YouTube'u açabiliyor mu onu bakacağım. Voice access. Wake up. Open YouTube. Ano, şeyi açıyor uygulamadan, Windows Subsystem for Android'den açıyor. Güzel. Güzel güzel güzel. Oradan açıyor YouTube'u. Başka ne yapabiliriz? Çok eğlenceli. Ben bunu çok sevdim ya. Ne uygulamamız var bizim başka? Control Panel. Voice Access Wake Up. Open Control Panel. Vay vay vay. Bir de böyle hani konuşabilsek, sesli olsa, of, ne habersiniz efendim falan filan konuşsa, günaydın dese. Vay vay, sevdim ben bunu. Güzelmiş ya. Oynarım ben bununla. Tutamıyorum da kendimi bak şimdi. Şöyle şey yapasım geliyor yani, bir bakayım, bir oynayayım, oynayasım geliyor. Çok güzel. Microsoft mağazasını açtıralım son kez. Microsoft Store diyelim. Voice Access Wake Up. Open Microsoft Store. Klavye mouse'u unut. <laughs> Open Google. Open YouTube. YouTube'u buradan açın hadi iyisin. Open Music. Y, Y, Y. For Valorant Die For You. Copy, paste, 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 copy, paste. Kopyaladı. Kopyaladı. Bak iki tane oldu. Bu copy, bu onun kopyası. Bu da bu. Seçelim bunu. Copy. Open File Explorer, yes. Söyleyemesek de açtı. Biz kendimiz girelim. Giremedik. İngilizcemiz yetmedi herhalde. <laughs> Paste. Ay içimden söyledim copy'yi. Nasıl duydun ya? Paste. No test. Paste. Paste.
İşte budur ya. Sonunda. İşte budur arkadaşlar ya. Masa üstündeki kopyaladık ve buraya yapıştırdık yani ses komutla. Biraz zor olsa da yani böylece İngilizceniz de gelişiyor dediğim gibi. Ve nasıl söylemeye çalışıyorsunuz? Paste diyorsunuz. Fast anlıyor falan filan. Yani copy paste'tir yani bu. Yani bununla biraz uğraşabiliriz. Ya, eğlenceli gibi geldi bana. Güzel geldi. Beğendim. Gördüğünüz gibi böyle de hemen gösterelim. Masa üstünden copy, buraya paste. Yani picture'ı aç dedik, açtık ama içine giremedik. Vardır bir İngilizcesi muhakkak. Zamanla öğreneceğiz. Güzel, ben beğendim arkadaşlar. Bununla da bayağı oynamış oldum. Biraz videoyu uzattıysam o yüzden kusura bakmayın. Şimdi ilk baktığımızda bazı geliştirmeler, değişmeler olduğunu görüyoruz. Bakın şöyle daha mouse'u elinize aldığınızda bir farklılığı hissediyorsunuz. Ve akıcılık gelmiş bilgisayara. Ben çok hızlandığını hissettim yani şu anda kullanıyorum. Günceller güncellemez bu hızı fark ettim. Hemen ayarlardan bakalım. Bir Spotlight özelliği geldi. Şu şekilde hemen girelim. Kişiselleştir dediğimiz zaman şöyle arka planlardan artık ne çıkıyor? Resim var, düz renk var, slide gösterisi. Öne çıkanlar koleksiyonu olarak Türkçe'ye çevrilmiş Spotlight İngilizcesi. Ona bastığımız zaman bize o gün ne varsa Spotlight'ta onu veriyor. Bunu da yapabilmemiz için Wallpaper Engine'yi kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda değerlendirme kopyası da burada gözüktü. Bu resim hakkında diyor. Şöyle alalım. Bu resim hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Şuraya bakıyorsunuz. Whitehaven Beach'miş. Bu hakkında bilgiler var. Demek ki ünlü bir yer, böyle koymuşlar. Burada aç var sadece. Dediğim gibi İngilizce olan ya da Amerika bölgesinde olanlar için işte farklı resimlere git şeklinde de çıkıyor. İngilizceye geçtiğimizde de ona bakarız oluyor mu diye. Bu şekilde bir de notepad'imiz değişti. Şurada not defteri. Not defteri şöyle preview adını aldı. Dosyaya bastığımızda şöyle çıkıyor menüsü. Bu da yenilenmiş. Daha akıcı gözüküyor. Bastığınız zaman direkt çıkıyor ama içeriği aynı. Daha modernize edilmiş. Şurada ayarlar sekmesi var. Ayarlar sekmesinden uygulama temasını seçebiliyorsunuz. Sistem ayarını kullan diyor. Ben sistem ayarı şu anda hani kullandığım şu alt görev çubuğu siyah. Böyle menüler ise beyaz şeklinde. Açık derseniz açıkta, koyu derseniz de bu şekilde koyu oluyor. Böyle şeyler de yazabiliyorsunuz. Yazdığımız zaman da şöyle yazı seçenekleri vardı bildiğiniz gibi, şurada gördük az önce. Yazı tipini de buradan seçebiliyorsunuz. Birçok yazı tipi var. İşlevsel hale getirilmiş ve modernize edilmiş. Güzel. Stil normal diyor. Boyutu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Not defterimiz de bu şekilde arkadaşlar. Kaydet kaydetme diyor. Kaydetme. Bakalım burada ekran okuyucusu da var. Onu da kullanabiliyorsunuz açtığınız zaman. Ekranı okuyor.
Ekran okuyucusu iletişim kutusu, tamam. Ekran okuyucusu klavyesi değişiklikleri. Ekran okuyucusu klavye düzenini güncelleştirdi. Böylece diğer ekran okuyucularla yaşadığınız deneyimle daha çok eşleşecek. Caps Lock bir tuşlarına basarak giriş öğrenmeyi açabilirsiniz.
Evet, bölgeyi, dili hepsini İngilizce yaptım arkadaşlar ama yine de şu widget sol tarafa gelmedi. Demek ki bizim bölgemizde olmuyor. Çoğu kişi de yapamamış zaten, fotoğraftan göstermişler. Ben de size bir fotoğraf bulup kısaca göstermek istiyorum.
Ülke, bölge, işte United States İngilizce yapmama rağmen olmadı arkadaşlar. Böyle gelmedi. Zamanla belki bize de gelir, o zaman yine gösteririz. Evet, buradan kişiselleştirmeye giriyoruz ve başlata geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi daha çok pins uygulama default modu var. Burada da daha çok önerilenler şeklinde seçebiliyorsunuz. Ben şu anda daha çok pin, yani uygulama istediğim için, yani görebilmem için, hemen ulaşabilmem için bunu seçtim. Bunu da göstermiş olmak istedim. Evet, böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeninizi, like'ınızı alırız. Beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun oluruz. Bildirim zilini de açarak kanalımızdaki bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Crawling again, crushing my brain with the candlelight. Losing my breath, losing myself, dreams are out of sight. Stop struggling against my demons. Stop taking life as fiction. Let it burn, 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 burn the pain.